Sağ ol. Ne var ne yok, iyisiniz? Allah razı olsun. Sağ olun.
Kardeşlerimizin rızıklarını bereketli helalinden eyle. Her türlü sıkıntıdan, kederden, beladan, musibetten muhafaza eyle.
Gördüğünüz gibi arkada devasa bir makine var. Bu mouse aleti. Çiftçinin işte tarlasından sökülmüş olan pancarları temizliyor. Yerinde temizliyor ve kamyonlara, 25 tonluk kamyonu 5 dakikada yüklüyor. Bu makinelerden bizim toplam olarak nakliye kooperatiflerimiz ve şirketimizin bünyesinde de olmak üzere en az 40 tane bu makineden var ve bu makinenin yenisi, bir tanesinin bedeli aşağı yukarı 600 bin euro. Yani 40 tane diyecek olursak demek ki 24 milyon euro yaklaşık bu 850-900 milyona yakın bir bedeli ihtiva ediyor. Bunu bizim nakliye kooperatiflerimiz ve işte şirketimiz hep birlikte bu yatırımları gerçekleştirdi. Çiftçimizin işini kolaylaştırmak için. Bu mouse'ların tabii bedelini nakliye kooperatifleri karşılıyor ama alım bedelini, bunun ücretini, yükleme ücretini Kayseri Şeker karşılıyor. Kayseri Şeker çiftçisine her şekliyle zaten sahip çıkıyor. Bu manada da Türkiye'de başka şirketlerde olmayan şekliyle bu yükleme bedelini de Kayseri Şeker karşılamış oluyor.
Yeni nesil Mouse 5 dedikleri, diğeri de Mouse 3 diğerleri ama diğer mouse'lar bunlar.
Makineler işimizi çok hızlandırdı. Yani önceden ektiğimiz 10-20 dekar yer ekiyorduk. Şimdi 150-200 dekar yer ekiyoruz. Yani bu Kayseri Şeker'in bu mouse olsun, söküm makineleri olsun gerçekten bir numara Türkiye'de yani. Milyonluk makinelerle tarlamıza geldi. Tarladan daha pahalı makineler var. Yani onun için çok teşekkür ederiz.
Biz daha önceleri bu pancarları elimizde doldurup traktörlerle çekerdik. Çok sıkıntılar çekerdik. İşte ne bileyim yani doldurması, boşaltması, işte götürürken traktörün arıza yapması, lastiğin patlaması. Yani günde iki sefer falan zor verdik. O da 5, 7'şerden 14 ton falan. Şimdi sağ olsun Kayseri Şeker bize çok büyük bir hizmette bulunuyor. Mouse makineleriyle, işte taşıyıcı kooperatifleriyle biz tarlamıza geliyorlar, pancarımızı söküyorlar, yüklüyorlar. Bir tane pancarımız zayi olmuyor. Efendim bize hiçbir zorluk vermiyor. Yani o kadar hızlı ve süratli yapıyoruz ki en ufak bir zararımız olmuyor.